Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama şöyle bir açıklama yapacağım. Öldüreyim de bir tane zombi. Tamam, 30 level oldum. Şimdi ışınlanabilirim eve. Şimdi büyü masası falan yaptım. Bayağı bir şey yaptım. Bayağı dungeons'lara girdim. Videosu falan çektim de işte videosunu yayınlayamadım. Yer yokmuş şeyde. Bütün çektiğim videolar silindi. Oo! Mis gibi. Bu mu ya? Bir şey gelmedi adam gibi. Pix dokunuş alınır. Koruma 2 iyi. Zırhıma bakayım. Sen git artık. Ya uzun olmayacak bu video. Bu arada o gıcık olanlar, hatta düzelteyim onu ya. Bunu kırayım, başka odun alı koyayım. Şuralarda vardı yanlış hatırlamıyorsam. Düşmüştü diye biliyorum. Ama silinmiş herhalde. Evet. Biraz fazla kırdım gibi. Şimdi videoda gıcık mıcık olurlar, söverler sonra, boşver. Lade. Neyse böyle koyacağım. Neyse bastık büyüleri artık. İşte aldıklarım şöyle şeyleri aldım. Baya fazla dungeons'a girdim. Artı madenle takıldım. XP lazım şu an bana da. Ya keşke var ya domuzlardan kasayım XP'yi ya. Böyle büyük boss falan olsa da bana güzel bir XP verse, yok ki. Atın şeyini almadım lan daha önce. Bir dakika, at hızlı koşar o zaman. Bir dakika, ata dönüşelim. İyice buldum bu arada modunu nasıl daha iyi kullanacağımı da.
Evet, daha hızlı koşuyorum gibi. Atın her rengini alabiliyorsun. Oh, mis gibi. Bir atım ben. 53 can ne lan? Zırhlarla herhalde 53 canımız oluyor. Çok hızlı çıkıyorum ya. Başka sıkıntım yok hani. Buraya girdim diye biliyorum. Şunu kazıyım hatta ya. Bana XP lazım. 20 XP'de gidiyorum. Hatta şöyle burada kasılayım. Az kaldı be. Hadi 20 level olayım, döneceğim. Bu video kısa olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada kanalıma abone olup böyle içerikler istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Videolarıma like da bana destek olabilirsiniz. Atlar tek bloktan geçemiyordu değil mi ya? Tamam. Eve dönebilirim şimdi ha. Şu büyüleri basıp bu arada videoyu bitireceğim, haberiniz olsun.
Şöyle dönüşmem lazım ya. At dışında. Dönüştüm, silverfish'e dönüştüm. Sonra neye basayım? Şu an ben neye basabilirim ya? Neyim eksik? Botum. Şu an bir de şeye basacağım. Arbalete basayım. Son olarak diğer baltanı, safir baltaya bastım. Ya bastım yani hepsine. Bu. Bir tane daha elmas kazma yapacağım ya. Bize zarar ya şu ipeksi dokunuş olmasa. Elmaslar buradaydı ha. Tamam, iyidir. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Zaten ne bileyim bir 5 dakikayı rahat geçmişler. Yani zaten dediğim gibi kısa olacaktı video. Hatta bir şeyler yapayım ya sizin için. Şuraya bir şey yapacak bir şey bulayım. Kazmam hangisindeydi? Kürek işte, kazma değil. Ha, şunda. Buraya sandık odası gibi bir şey yapacağım ya.
Şöyle şuraya bir sandık odası yaptım. Tamam, şimdilik bu yeter. Şöyle kaç blok? 4'e 4'e 4 yapayım. Tamam, yeter ya şimdilik bura. İçeriği aydınlatmayı unutmayın bir dakika. Şuradan toplayayım, yanlışlıkla yere koydum bütün meşaleleri. Tamam, mesela oraya koymuş bir tane daha. Başka nerede vardı? Tamam, yeter bunlar ya. Tamam. Uyuyayım, sabah olsun, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu arada abone olup like, yorum yapmayı unutmayın. Bu videoyu izlemek istemiyorsanız bile diğer videolarım var, onlara da bir göz atın. Undertale oynayanların ilgisini çeken bir video olarak Undertale videoları çekiyorum. Veya ne bileyim başka oyunların videosunu çekiyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.